Arkadaşlar merhaba. GESAN'ın bilançosuna bakacağız. Evvela arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyalım. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Biz de nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi hem geçen yılın aynı dönemine göre bir ay uzamış. Neredeyse 3 katına çıkmış arkadaşlar. Bir önceki çeyrekten de hafif geride olmuş. Net işletme sermayesinde açık var mı? Yok, şu an için bir problem yokmuş arkadaşlar. Net borca bakalım. Evet, net borç oluşmuş. Bir önceki çeyrek 468 milyon nakit varken şu anda 156 milyon borca dönüşmüş. Ama tehlikeli bölgede değil. Borç öz kaynakların 1.6'sına denk geliyor. Sıkıntılı değil arkadaşlar. İşletme faaliyetlerinden nakit akışlar negatif. İki çeyreklik negatif. Bu ne anlama geliyor? Yani sen ya veresiye satarsın, kar kasaya girmez ya da yaptığın kar reel değil arkadaşlar. Fiktiftir. Yani yeniden değerlendirme, parasal pozisyon gibi şeylerden kar yazarsan nakit girişi olmaz değil mi? Kağıt üzerinde kar olur ama nakit girişi olmaz. Bu nedenle nakit akışları zayıf olur. Nakit akışları önemlidir arkadaşlar. Bir şirketi karsızlık değil, nakitsizlik batırır. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Herhangi bir yatırım yapmış mı? Yok. Rutin dışına çıkan bir yatırım yok. Mesela burada yapmış değil mi? 23'e 9'da bir yatırım yapmış. Tamam, ama onun dışında herhangi bir yatırım söz konusu değil arkadaşlar. Her ne kadar 269 milyonluk bir çıkış da olsa rutin dışına çıkmadığı için yatırım saymıyoruz arkadaşlar. Stoklar çeyreklikte %22.89 oranında azalmış. Etkinlikler orta karar. Yani çok iyi değil, kötü de değil. Normal. Sıra geldi faaliyetlere. Evet arkadaşlar, şu sarı zemin üzerindeki kırmızı rakamlara baktığınızda her çeyrek bir yıl önce kendisinin aynı çeyreğine göre ne kadar aşağı ya da yukarı yüzdelik olarak hareket ettiğini gösteriyor. Yani mesela işte 3'ten olmuş 26.75'ten 23.27'ye %13 gerilemiş. Ondan sonra da %60 seviyesine ulaşmış. Demek ki işler geçen yıla göre pek de iyi gitmediğinin göstergesi. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %110.7 hasılat yaparken şu anda bu oran 42.67'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 37.13'müş. Bu da geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir önceki çeyrekte de hafif yukarıda olmuş. Favok'a bakalım. Favok geçen sene 44.49'dan 9.66'ya gerilemiş. Bir önceki çeyrek 8.18'miş. Dolayısıyla bu da geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden hafif yukarıda arkadaşlar.
Net kâra bakalım. Net kar geçen sene 5.02'ymiş. Şu anda 3.89. Bir önceki çeyrek 4.77'ymiş. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakalım. Geçen yılla kıyaslamayacağız. Enflasyon muhasebesinden dolayı bir önceki çeyrek 13.14 büyüyen şirket şu anda 5.67'ye gerilemiş. Yani bir önceki çeyrekten kötü olmuş. Evet, yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Yıllık öz kaynak büyümesi 186.6'ymış. Şu anda 202. Bir önceki çeyrek 191'miş. Bu da her iki çeyrekten hafif olumlu olmuş. Bunun da etkisi enflasyon muhasebesi arkadaşlar. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 7.54'müş. Şu anda 15.60, en düşüğünün 2.07 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 2.14'müş. Şu anda 2.15, o da en düşüğünün 1.01 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 27.43 ki oldukça yüksek bir rakam. Ben bunun 2'yi geçmeyecek diyorum. 2 rakamını nereden buluyorsun? Ya bu 100 bölü 54, yani 100'ü faize böldüğünde 1.85 çıkar. 15'te ben kıyak yapıyorum. 2 diyorum. 2'yi geçince sıkıntılı olduğunu söylüyorum. Ama sizin için belki de 4-5 makuldur. O da siz bileceğiniz iş. Fiyat hareketine bakalım. 116.50 zirvesi. Zirvesinden yaklaşık %60.86 oranında aşağıda. Bir yıl önce 79.40'mış. Oradan da %42.6 aşağıda. Bir de enflasyon hesaplarsak çok ciddi bir düşüş olduğunu görürüz. Bir önceki çeyrek 46.74'müş. Oradan da %2.4 aşağıda. Şu anda bu dün mü bugün mü ne bilanço geldi. 45.60, bakalım bundan sonra ne gibi tepki verecek. Bütün bunları anlattıktan sonra geldi şirkete bir değer biçmeye. Ne yapacağız arkadaşlar? Gidip elimize kalem kitap alıp şirketin varlıklarını tek tek alta yazıp şirkete değer biçmeyeceğiz. Bunu kendisi yapmış zaten. Kendisi diyor ki benim her bir lotumun öz varlık değeri 21.16. Bunu kendisi yapmış. Bunu da mevcut büyümeyle, hani her şey böyle gitseydi bu tablodaki gibi, geçmişteki gibi %200 büyüttüğümüzde öz kaynaktan dolayı sizin 42 lira 84 kuruş bir kazancınız olacaktı. Bunun için ne veriyoruz? 45.60. Bunu da faize koysaydınız 26, 24.62 kazanacaktınız. Dolayısıyla şu andaki performansıyla bu geçmiş bilançoda şirket faizi yenmiş arkadaşlar, değil mi?
Fiyat hatta burada olsaydı, bak 79 bile olsaydı yine biz aynı şeyi konuşacaktık. Hiç değişen bir şey yoktu. Zaten fiyat da 116'ya kadar gitmiş değil mi? Bakın şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit oldu. 79.34 onun hakkıydı. Biz bundan sonra da ya bir iskonto iste %20 %30 neyse oraya gelirse al diyecektik. Ama bu bilanço geçmişi gösteriyor, geleceği göstermez. Biz borsacılar geleceğe satın alırız, geçmişi değil arkadaşlar. Dolayısıyla geleceğe yönelik bir simülasyon yaparız. Nasıl yaparız? Kafamızdan mı uydururuz? Hayır. Elimizde veriler var değil mi arkadaşlar? Elimizde ne var veri olarak? Hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var, öz kaynak büyüme verisi var. Ve bunların eğilimleri var. Aşağı mı gidiyor, yukarı mı gidiyor değil mi? Biz bütün bunların hepsini Excel'e yazdığımızda ve matematik olarak Excel'de ya hele bir hesapla bakalım bir sonraki çeyrek ne olacak diye Excel'de bize hesap yapıyor. Doğru mudur? Kesin doğru değildir. En doğrusu gidip faaliyet raporlarını okuyup daha net sonuçlara varmaktır ama biliyorsunuz burada 600 tane şirket var ve bunların hepsini tek tek gidip bakmamız da mümkün değil. Ama siz bir iki tane hisse takip ediyorsanız, faaliyet raporlarını okursanız daha farklı, daha net sonuçlara ulaşırsınız. Bakalım biz bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne kadar hata yapmışız ona bakalım arkadaşlar. Biz bir önceki çeyrek 24 lira 16 kuruş bir öz kaynak tahmininde bulunmuşuz ama gerçekleşen 21.16 olmuş. Yani benim beklendiğimden %12.4 aşağı bir performans düşüşü olmuş. Ben de bu kadar yanılmışım. %10'u geçtiği için çuvallamışım. Öyle söyleyeceğim. Şimdi yine bir tahminde bulunacağız. Sevgili arkadaşlar. Defter değerimiz 21.16'ymış. Ben 25.04 bekliyormuşum. Çeyreklik büyüme şu anda 50.61'den 18.23'e düşecekmiş. Fiyatı 45.60. Benim bulduğum değer de 29.67. Bunun içerisinde de 39 günlük faiz var. Nasıl oldu bir önceki çeyrek 79 diyordun, şimdi 29 diyorsun. İşte bütün bu değeri oluşturan şey arkadaşlar neymiş? Şu büyümelermiş. Sen ne kadar büyürsen sana o kadar paye verilir. Eğer büyümen de aşağı gelirse o zaman rütbelerini sökerler arkadaşlar. Verdikleri payeleri geri alırlar. Şimdi senin 21.16 öz kaynağın var. Bunu şirkete yatırırsan 39 gün sonra 1 lira 65 kuruş kazanacak mısın? Ama bunun için 21.60 mı veriyorsun? Hayır. Onun iki katından fazla veriyorsun. 45.60. İşte bu 45.60'ı faizle koyduğunda getirisi 2 lira 63 kuruş olacakmış. Dolayısıyla şu anda ne oluyor? Alternatif getiri şirketin getirisinden fazla oluyor değil mi? Neredeyse işte %80 fazla. Hesaplayın net ulaşmak istiyorsanız.
Dolayısıyla fiyatta ne oluyor? Aşağı düşüyor, değer de aşağı düşüyor. Borsa da bu nedenle düştü zaten. Onu söyleyeyim. Son iki günlük hariç tamam İmamoğlu ama 7 aydır düşüyor borsa. 7 aydır niye düşüyor? Çünkü her çeyrek bilanço bir çeyrekten daha kötü geliyor değil mi? Bunu birinci çeyrekte söyledik, ikincide söyledik, üçüncü iyi gelmeyecek dedik, dördüncü iyi gelmeyecek dedik. Bunların hepsini söyledik. Koşullar değişti, şartlar değişti değil mi? Şimdi tekrar koşullar ve şartlarda bir iyileşme mevcut ama bu ikinci çeyrek. Birinci çeyreğe az yansıyacak, ikinci çeyreğe daha çok yansıyacak. Peki bu 29.67 buldum. Buraya gelseydi alacak mıydı? Hayır arkadaşlar. Bu 39 gün sonraki değermiş. Günlük değeri bulmam hesapladığımızda şu 13.50'yi 90'a bölüp 39 ile çarpıyorsunuz. Bu faiz 90 günlük çeyreklik faiz. Dolayısıyla burada bulduğunuz rakamı şuradan çıkarttığınızda anlık değeri buluyorsunuz. Yani bugünlük değeri 25.22. Dolayısıyla şu anda baktığımızda şirket değerinin neredeyse iki katına. O zaman ne diyoruz? Buna, bu gibi şeylere olmamış, olmamış, olmamış diyoruz. Ya sen olmamış diyorsun da fiyat tekrar yukarı gitmez mi? İşte daha önce nereye gitmiş? 116'ya. Gider. Ben öyle bir şey söylüyor muyum? Beni izlemeyin. Ben öyle bir şey söylemiyorum. Ben fiyatla ilgilenmiyorum. Fiyat gitmez demem. Etmez derim, etmez. Etmez ama gider mi? Evet gider. Sen kimsin? Trader misin? Yatırımcı mısın? Tradersen zaten bu videoyu seyretmene gerek yok baba. Kapat. Git kendine teknikçileri seyret. Değil mi? Onlar bilanço hak getiriyor ya. Onlar her fiyattan girip çıkıyorlar çünkü bilanço onları ilgilendirmiyor ki. Değil mi? Adam çizgiyi çiziyor. A bura destek, A bura direnç, A bura estek, A bura köstek diyor. A bura Ichimoku bulutu diyor. A bura Fibonacci diyor. A bura Fibon Ökkeş diyor. Fibon Murtaza diyor. Yok takası toplu parçalı bulutlu diyor. Değil mi? Alıp satıyor. Ama sorun hepsi de para kazanıyor. Kimden kazanıyor bu paraları? Değer yatırımcısı günlük alsat yapmıyor ki. Değil mi? Birbirlerinden kazanıyorlar. Demek ki hepsinin başarılı olma ihtimali çok zayıf. Birileri para kazanıyorsa traderlerin birileri de kaybediyormuş. Değer yatırımcısının ne işi var fiyatla ya? Günlük alıp satla. Değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz. Değer alır satar. Değer. O değeri oluşturan şey de işte şirketin öz kaynakları. Onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım aracıyla olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyoruz. İşte bizim bulduğumuz 39 gün sonraki değer buymuş ve fiyat da şu anda değerinin üstündeymiş. Bu kadar basit.
Değerinin altına gelirse alırız. Biz faiz hassasiyetimiz var. Yani biz faize yatırmıyoruz. İyi de kardeşim o zaman borsada 600 tane şirket var ya. Bunun 150 tanesi çöp seviyesinde. Değerinin çok çok altında. Geri kalan 150 tanesi değerinde, 300 tanesi hala çok pahalı. Hala pahalı. Onu söyleyeyim. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın. Kar da senin, zarar da senin. Yani kar yapınca bana vermeyeceksin, zarar yapınca da ben ödemeyeceğim. Zaten dedim ya, fiyatla ilgilenmiyorum. Sen fiyatla ilgileniyorsan ya da başka bir hayalin varsa, ben burada faizi baz almışım. Belki sen faiz değil altını baz alırsın, gümüşü baz alırsın, efendime söyleyeyim başka bir kriterin vardır değil mi? Başka bir şey baz alırsın veya gidip faaliyet raporunu okuyup daha farklı büyümeler elde edersin, daha farklı değerler çıkarabilirsin. Senin yaptığın daha doğru. Ben genel matematiksel bir tahminde bulunuyorum ve şu andaki bilançoyla olmamış diyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız bu sizin lehinize olur. Her şeyden haberiniz olur. Gidip bakarsınız gözüyle ya bu adam ne diyor, ne söylüyor değil mi? Bakın ben bunu şimdi söylemiyorum. Bakın şimdi söylemiyorum. Şimdi söylemiyorum. Bakın bu 116 zirvesini gördüğünde de söyledim. Burada da söyledim. Burada da söyledim. Burada da söyledim. Burada da söyledim. Her seferinde bu GESA'nın pahalı olduğunu söyledim size. Yukarı giderken problem yoktu. Ama ne oldu? En sonunda çöktü değil mi? Ya şişirmeyin, şişirmeyin. Yani şişirmeyin söylüyorum. Şişmişlerin arkasına gitmeyin. En sonunda patlayacak arkadaşlar. Ya düdüklü tencere bile patlıyor. Basınç fazla olunca patlıyor, gümlüyor. Şişirdiniz, paya yüklediniz. Nedir yani karanlık enerjiden enerji mi üretecek? Yani X ışınlarından enerji mi üretecek? Yani ne olacak ya? Ne yapıyor yani? Ne gibi gelişme olabilir? GESAN'da yani ne gibi? Ya o kadar teknoloji bir çıkmış, gidin bakın internete, YouTube'a bakın ne teknoloji çıkmış ya. Adamlar duvarları komple güneş enerjisine çevirmişler ya. Öyle söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar olmamış diyoruz ve olayı kapatıyoruz. Bundan sonra karar sizin. Sevgili arkadaşlar kendinize iyi bakın.